Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Daha doğrusu modlu. Şöyle girelim. Parkur mu seçsem? Arkadaşlar normalde parkurdan nefret ederim ama. Vay. Güzel mi parkur? İstemedim. <laughs> Texture pack yapalım. Texture pack, texture pack. Hoşmuş ya. Hoş değilmiş aslında. Arkadaşlar çıkalım buradan. Hiç güzel bir şey yok ki. Aa, bu güzelmiş. Güzelmiş. Bakayım bir. Bunu yükleyelim. Ha, yüklemiyor lan. Bu ne oğlum? Ha, yüklüyormuş. Ertan yazıyor lan. Şuna bir girelim. Fait midir nedir? Evet, buna da tamam diyelim. Evet, bu da güzelmiş. Lan. Bu varmış zaten. Ben bunu dedim. Fatih Otaku. Fatih. Neyse, buradan çıkalım arkadaşlar. Map. Parkur bir bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, orası da yükleniyor. Buradan şeyimiz nerede? Unuttum ya. Texture pack. Onun texture pack yok. Ha, şuradan. Hangisiydi benimkisi şu. Öncelikle buna bakalım. Evet, hemen bunda oynayalım.
Bu arada yanımda Berke var. Berke, ses ver.
Ses versem de gelmez.
Buyur ses ver Berkeciğim.
Ses deneme 1 2 1.
Evet, açıldı arkadaşlar. Vay. YouTube yazıyor. Al.
Vay. Parkur 1 alttaki.
Hı hı. Bakalım.
Enderman'in şeyleri ya.
Oha!
Alttaki şey sandıkları al arkadaki.
Vay, güzelmiş.
Bence hepsini alsaydın.
Yok. Oğlum ne oluyor lan, garip garip ses. Ha, şu şartellerin hepsini alacağım mesela. Ay ya da yok ya.
Meşalelerin, <laughs> şalterlerin hepsini al, işe yarar.
Hadi alalım. Ölürsek dedim, geberirsek belki öbür dünyada. Neyse arkadaşlar, bir de buna bakalım. Lan açılmıyor. Ha, aynılar bunda da varmış. Ya oğlum niye benim elime buna gidiyor ya? Bu da burada. Çekilin oğlum. Evet arkadaşlar. Şu alt gitmiyor nedense. Ben çok denedim arkadaşlar. Oğlum in git ya. Üf. Oğlum ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Şuraya. Hep açık kal. Labirentmiş lan. Ne labirent? Hakikaten labirenti de ben. Oğlum üf. Beni deli deli kendi kendime deli yerlere giriyorum. Oğlum sizi kılıcımla öldürürüm diyecektim de öldürülmüyor. Lan kaç kaç. Bunu alalım mı? Yok. Galiba yuttuk. Kapandı. Ama girebiliriz. Vay, yataklarımız yeşil. Hemen hilemizi yapalım. Gece değilmiş demek ha. Gece olur. Night oldu bile. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen uyuyoruz. Gördüğünüz gibi hile, bayağı bir hile. Hilekar. Acaba ben adımı neden Hilekar oyunda yazmadım? Evet arkadaşlar, şöyle çıktık. Parkurları hiç yapamam.
Girdim vallahi. La! Ama abi oraya kadar ne güzel çıktım. İşte sinir oluyorum şu parkurlardan. Çıkma parkurlarından. Oraya kadar çıkıyorsun. Sonra boşa gidiyor işte. Şurası da nere? Oyun dışı lan. Oğlum kim oraya kapı koymuş? Tövbe tövbe. Oo, zıpladım. Elimde değil herhalde. Yoksa ben zıplama tuşuna bile basmamıştım. Evet arkadaşlar. Şuradan zıpla. Zip, evet. Neyse arkadaşlar, ben burayı geçene kadar bayağı bir uzun sürer. Ama şuradan yukarıya çıkalım. Hilekar diyeceksiniz ama mecbur arkadaşlar. Allah kahretmesin ya. Üf. Bir kere daha deneyeceğim. Bu da olmazsa daha hiç denemem. Edeceğim şimdi, tövbe tövbe. Buraya geçelim. Survival. Zor. Aslında burası basit de diğer taraflar zor arkadaşlar. Çıktım vallahi. Kendime güvenmemiştim ama. Şöyle biraz da. Ya oraya kadar gitmiştim onun, bana ne. Çok umurumdu sanki. Şöyle geçtim valla. Orayı da geçtim. Oraya nasıl gideceğim? Orası su. En iyisi arkadaşlar ben hiç direkt ben oraya çıkayım. Yapamayacağım bence. Hemen çıkalım şuradan. Hilekar. Buradan nasıl geçeceğim?
Bence de adını niye Hilekar oyunda koymadın?
Sormaz. Bilmiyorum. Hadi girsene oğlum lan. Havaya mı gidiyoruz şimdi? Allah! Lan dünya dışına çıktım ya. Üf. Kritif. O kadar oraya kadar gelmiştim hileyle. <laughs> Evet arkadaşlar, yapan arkadaşa özür diliyorum. Ben böyle bütün parkurları geçemezsem sinir olup kreatif alıyorum. Oo, geçtim valla. Evet arkadaşlar, bu bir ilk. İlk defa böyle güzel oynadım. Vay be. Ya burada ne bok yiyeceğim ben şimdi. Hadi. Oo! Allah belamı vermesin ya. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Sorması ayıptır. Ne bok yiyeceğim lan ben burada. Ama bu nasıl bir arkadaş? Ben oraya şimdi nasıl çıkacağım? Ha, oraya kapı koymuş. Bir daha oradan başlayacağım ha. Bende salak gözü mü var? Tövbe tövbe. Hemen night. Bayağı bir hilekarım. Uyu uyu uyu. Aslında checkpoint yapmama bile gerek yok arkadaşlar. Burası da nere? Öleceğim, gebereceğim. Lan! Şöyle girersek şuradan acaba. Evet arkadaşlar. Belki arkadaşım da bazen çekebilir.
Şu an kanalıma doğrulama kodu gelmedi ki çekeyim.
Onu değil, benimkisinden.
Yani çekerim.
Allah kahretmesin. Ya ama abi ya. Tövbe tövbe. Ya küfür edeceğim ha. Ya lan tam geçmiştim. Bu ne oğlum ya? <laughs> Ya. Evet arkadaşlar. Nazar değdirdim kendime. Ya. Tablet az kalsın düşüyordu arkadaşlar. Ya oğlum ya. Deli olacağım. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar.
Burada devreye giriyorum.
Ya. Ama yeter bak.
De ben yapayım mı?
Ya. Evet, şimdi belki arkadaşımız yapacak. <laughs> Allah'ını al yap.
Ben senin gibi yapamam yalnız. Aa, ilkinde geberdim.
Bir daha. Şimdi bunu da ben yapıyorum arkadaşlar.
Sıra sıra deneyelim.
Hop. Bak şimdi. Hoppala. Ya yeter ama.
Ver.
Buyurunuz Berke Bey. Özür dilerim sesim çok fazla geliyorsa.
Ah.
Evet, olmadı. Şimdi sıra bende.
Bu haritayı yapan arkadaşımız acaba denemiş midir?
Ben yaptım ilk. Ben bir kere yaptım, sonra öldüm. Oraya geçtim az önce. Heh. Buradan geçtim. Şuraya geçemedim. Oo, geçtim. Geçtim yemin ederim. Evet arkadaşlar.
Var.
Burayı da geçeriz. Biraz daha. Sanki ne değiş?
Ben Euro Truck oynuyor olacağım.
Euro euro.
Euro işte. Pislik.
Hı, oldu. Canımız gitsin.
Bir tane daha tır aldım. Emir.
Adı ne?
Man.
Man. Man mı man mı?
Man.
Ah arkadaşlar. Durdu, oyun durdu ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.